Düzce T V ekranlarında yayınlanan Mehmet İbrahimoğlu'nun hazırlayıp sunduğu Sağlık Rehberi programında bu hafta Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'nin hastaneye dönüşmesi konuşuldu. Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi Başhekimi, Diş Hekimi Hüseyin Şefik'in konuk olduğu programda Ağız ve Diş Hastanesi ile ilgili yapılan çalışmalar konuşuldu.
Çalışmalar şu an yüz doksana yakın tamamlandı. Öngörülen zamanı <clears throat> tutturacağız. Yani bununla ilgili hedeflerimize e, tahmin ettiğimiz süre içerisinde kavuşacağız. Güzel bir çalışma oluyor. E, hızla ilerliyor ve herhangi bir aksamaya şu an mahal olmadı. Bir aksama yaşamadık. E, hep beraber hem takibini yapıyoruz hem de heyecanla sonlanmasını bekliyoruz.
Peki şimdi merkezle diş hekim, diş hastanesinin arasındaki fark nedir?
E, öncelikle bizim fiziki şartlarımızı <clears throat> hastane koşullarına e, ulaştırmamız gerekiyordu. Bu noktada e, ameliyathanemizin olması e, yetmiyordu. Bunun yataklı servisinin de olması gerekiyordu. E, daha sonra genel anestezi aşamalarında da özellikle hazırlık aşamaları ve genel anestezi sonrası uyandırma aşamaları ve daha sonra hastanın e, takibini sağlayabilmek için yataklı servislerimizin olması gerekiyordu. Biz şu an e, bu çalışmayla buna kavuşmuş olacağız. Ve böylelikle hani e, şu an e, protokol yürüttüğümüz, Atatürk Devlet Hastanesi'nde e, yürüttüğümüz hizmeti kendi hastanemiz bünyesinde ve hani sadece Düzce için değil de çevre bölge illerin tamamına hizmet verebilir hale geleceğiz. Yani şu an e, haftada bir gün e, bu hizmeti sunabiliyoruz. Bu da hizmette biraz e, talebi artışı sebebiyle de yoğunlu, yoğunlaşmaya, gecikmelere sebebiyet verebiliyor. Bunu ortadan kaldırmak için e, bu bizce biraz daha pasif kullandığımız bir bölümümüzü daha aktif hale getireceğiz. Tabii bunun yanı sıra da e, hastanemiz olduğumuz zaman e, kadro artışlarımız, e, uzman hekimlerimizin <clears throat> daha çok tercih edebileceği bir hale gelmiş olacak. Çünkü fizik koşullarımızı e, artık bir üst basamağa taşımış olacağız. E, bu konuda e, çalışmamızı sonlandırmak üzereyiz. Yani ve hani e, şu zamana kadar da e, hastanede e, olabilen sorunları, fiziki şartları daha da iyileştirme noktasında e, çok güzel bir yol kat ettik. E, daha sonrasında hizmete açılmamızla beraber e, hizmet sunduğumuz kolları, alanları daha da genişletebileceğiz. Bu da hani il dışı sevklerimizi biraz da azaltmamıza e, ve kendi bünyemizde bunlara çözüm bulabilmemizi sağlayacak.
Hı hı.
Yani bu şekilde çalışmamızı hızlı bir şekilde sürdürüyoruz.
Aslında o çok önemli ya, dışarı sevklerin olmaması.
Yani bu konuda öncelikle e, yeterli hekim sayısına ulaşıp ve <coughs> yeterli fiziki koşulları da e, sağlamamız gerekiyordu. Hani sağ olsunlar e, İl Sağlık Müdürümüz e, Yasin Yılmaz Beyefendi hani bu noktada bize e, koordinasyonlarımızı tamamen sağlayıp e, gerekli ihale koşullarını ve onların <clears throat> takibini sürdürüp e, bu aşamaya kadar gelmemizde destekledi. E, ve hani Bir basamakta e, sağlık hizmetini Düzce için e, üst kademe taşımamız da hani bize hep önce oldu.
Ne kadar sürede geçer faaliyete?
Fiziki şartlarımız e, Aralık sonunda tamamlanmış olacak durumla ilgili.
Hmm.
Biz de onun iç mekan hazırlıklarını, oradaki cihazları, bunların alımlarıyla ilgili süreçleri yürütüyoruz aynı zamanda. Hani eş zamanlı olarak e, yılbaşını net olarak söyleyebiliriz
İyi, gayet güzel.
durumla ilgili. Daha sonrasındaki de durumlarda da hani diğer e, bizim e, uzmanlık alanlarımızda da e, yeni atamalarımız oluyor. Hatta e, şu an diş eti ve hastalıkları uzmanımız, e, periodontoloji uzmanımız da ataması gerçekleşti. Onu da yakın zamanda aktif hizmete başlayacaklar. E, bu süreçler böyle tamamlandıkça biz daha çok bölümde daha çok e, işleme hizmet noktasında verebileceğiz. E, ve hani daha kapsamlı işlemler yapabileceğiz. Böylelikle de hani e, Düzce kendi içerisinde e, sevk noktasında olabildiğince kendi içerisinde bu buna çözüme kavuşabilecek.
Güzel haber. İnşallah zaman içinde de özel bir, daha büyük bir hastane binasına sahip olursunuz.
İnşallah tabii ki e, talep talep arttıkça bunlar planlanıyor.
Ya da yatak sayısı da artar. Şu anda
Hani bakanlık bünyesinde, daha sonra İl Sağlık Müdürlüğü bünyesinde ve bir koordinasyon çerçevesinde uygulamaya geçiliyor. Yani bu tarz planlar e, yıllık olarak da yapılıyor.
neyse iki bin yirmi üçte inşallah daha güzel şeyler olur bölgemizde. Peki kaç hekimimiz var bizim şu anda e, merkezde?
Şu an aktif olarak aktif olarak çalışan kırk sekiz hekimle ulaştık. E, pandemi sürecinde biraz e, atamalarla, e, yer değiştirmelerle ve istifalarla biraz kadromuzda azalmalar söz konusuydu.
Hmm.
Şu an kırk sekiz aktif hekimle hizmet vermekteyiz.
Kaç olması lazım?
E, şu anki sınıfımıza göre elli iki aktif hekime kadar çıkabiliyoruz. Hani buna da ilgili altmış beş aktif hekime çıkmak için hastane statüsüne geçmemiz gerekiyor.
Hmm. Ha.
Yani bir yönden de e, hastane olmanın diğer artısı da Düzce için bu noktada daha fazla hekim <clears throat> atamasının gerçekleşebilecek olması. O yüzden biz de hani heyecanla bu noktayı e, sonuçlandırmak istiyoruz. O aşamaya geçmek istiyoruz.